Şu geldiğim yere bakar mısınız ya? Sizlere bir siparişin nasıl verildiğini göstermek istiyorum. Fakat binaya girince müşteriler kapıda bekleyince pek mümkün olmuyor. Çünkü çekilmek istemiyorlar. Ben de nasıl çekilmekten rahatsız olur musunuz? Hani İngilizce söylerim de. Şimdi bazıları İngilizce bilmiyor. Bundan ötürü soramıyorum. Öyle. Size bunu göstermeye çalışıyorum şu an. Şu geldiğim yere bakın. Soğuk esiyor. İçimde 1, 2 bir de içlik var. 3 üstümde de kot ceketim var. 4. Altımda da içlik var, botum var. O kadar yani üşümüyorum ama dudaklarım üşüyor, burnum akıyor. Bu kadar. Kalmadı, görüşürüz. Yaşlı bir amcanın evine sipariş getirdim. Yaklaşık olarak 4 kilometre uzaklıktan. Adam bana cash 5 zloty verdi. <laughs> Hani normalde Uber'de uygulama üzerinden bahşiş veriliyor. Ama abimiz direkt elden verdi. Güzel. Vergiye binmeyecek herhalde. Bilmiyorum. Bahşiş demeyelim de yaşlı amcamız bana bir harçlık vermek istedi yani. Ne var bunda? Bundan da vergi almasınlar yani. Harçlık. Veriyorsunuz, bu kadar. Şu anda makarna yapıyorum. Mantar kremalı makarna. Bakalım nasıl olacak ilk denemem. Mushroom. Mantarları yağda haşlayıp suyunu çekene kadar bekletiyorsunuz. Sonra biraz tuz ekliyoruz. Birazcık yok. Tuzu sonra ekleyeceğiz, şimdi değil. Suyu çekene kadar bekliyorsunuz. Suyunu çektikten sonra iyice böyle olduktan sonra kremasını ekleyip tuzunu ve karabiberini ekliyorsunuz.
Sonrasında haşlamış olduğumuz makarnayı karıştırıp üzerine bir tereyağı koyuyorsunuz bir parça. Onunla güzelce karıştırıyorsunuz. Mis gibi olacak diye tahmin ediyorum. Daha ilk defa yapacağım. Bu arada burada kremalar böyle satılıyor. Smetanka. Smetnaki. Smetanka. Smetka. Smetanka. Öyle yani.
Tereyağlar da bu şekilde. Ucuz olan bu.
Şu anda hafiften suyunu çekmeye başladı. Şimdi iyice suyunu çekti. Böyle güzel bir kıvam aldı. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi bu kremamızı ekleyeceğiz. Karabiberimizi de ekledik. Hafiften karıştıralım. Lan bu süt mü lan yoksa? Yok. Tamam, kremaymış, sorun yok. Ama krema dediğin böyle vıcık vıcık olmaz mı? Arkadaşlar kremanın böyle vıcık şey olması gerekmiyor mu? Bu niye bu kadar sıvı? Yanlış hatırlıyorum. Çok mu olması gerekiyor? Az mı olması gerekiyor? Niye böyle oldu bu? Kremasını çekmiş olabilir, bilmiyorum. Ama lezzet olarak iyi yani. Tuzu, acılığı falan her şey yerinde. Yanında portakal suyu içeceğim. Ayrıyetten JoJo's Bizarre Adventure izliyorum. Alanım kalmadı. Biraz yedim. Bu benim için normal bir boy. Çünkü ben günde 1,5 öğün falan yiyorum. Fazla yemiyorum. Yani lezzet mükemmel. Sadece kremayı biraz fazla koyabilirmişim. Elimi keşke korkak şey yapmasaydım. Selam. O videoları çektiğimden beri zaman geçti baya. Şu anda dışarı çıkıyorum. Türk arkadaş var. Onunla gezeceğiz biraz. İlk videolardan gördüğünüz arkadaş. Bakalım. Görüşürüz.
Bir tane kırtasiye bulduk. Fotokopi çektirmemiz gerekiyordu. Kırtasiye bulduk. Adam fotokopi çekmedi. Yani söyledik güzelce. Sonra gittik Apteka, şurada gördüğünüz Apteka'ya gittik eczane.
Kırtasiyede yazıcı yok.
Eczaneye söyledik. Eczane bize çıkardı bedavaya. Sonra biz bu kırtasiyeye geri geldik. Şey almak için.
A4 kağıdı almak için.
A4 kağıdı almak için. Adam tekli A4 kağıdı satmıyor.
<laughs>
17-18 zloty koca bir şey satıyor yani. Ne yapalım biz onu?
Top A4 kağıdı.
Bunların kırtasiyesi bozuk arkadaşlar. Kırtasiye işleri biraz sıkıntılı olabilecek anlaşılan.
Evet. Kesinlikle.
Hadi bakalım.
Kutu tabletleri. Onu da yapıyorlar.
Ben gittiğimde bir sürü masraf çıkarıyor.
Reis, ehliyeti nasıl verdin ya?
Kanka para verdim, üstüne ehliyeti verdim. <laughs> Para verdim. Para aldılar.
Nasıl oldu bir anlat bakayım.
Nasıl oldu? 170'lik yolda 140'la gidersen ben almadıklarına doyamıyorum. Sadece ehliyetim ve paramı aldılar. <laughs> Bura Avrupa maalesef, Türkiye değil.
Evet. Maalesef öyle.
Alışmak zor birazcık. Tavsiye ediyorum, buraya gelenlere gelmeyin. Türkiye'nin kıymetini bilin. Türkiye'de ehliyetimi hiç kaptırmamıştım.
Güzel, sende rekabet azalsın, az daha şey olmasın.
<laughs> Aynen. Öyle işte ya.
Geldiğinizde 70'lik yolda sakın 130'da 140'da gitmeyin. Sonra ehliyetiniz alınabiliyor. Nasıl oluyorsa artık vallahi hiçbir fikrim yok yani. Alıyorlar ehliyeti. <laughs> Selam. Bayağıdır video atamıyorum. Bunun sebebini şimdi sizlere açıklayacağım. Neden atamıyorum, ne yaptım falan pişman. Hiçbir şey yapmadım. Sadece arada sırada gittim, çalıştım, para yaptım, o kadar yani. Bugün de çalışmadım. Canım istemedi, bilmiyorum. Kalkamadım yataktan. Velhasıl kelam, neden ben bayağıdır video atamıyorum? Şimdi benim planlarım şu şekildeydi. Buraya gelip okulum açılana kadar size bilgilendirici videolar yapmak istiyordum. Ama bilgilendirici videoları yaptım, okulum açılmadı. Bilgilendirici videoları yapıp okul açıldıktan sonra benim yapmayı planladığım şey günlük vloglar. Hatta haftada 2 tane falan vlog videoları atıp işte günlük ne yaptığımı gösterdiğim vlogları atmak istiyordum. Ama okul açılmadığı için günlük vloglarımda yalan olmuş oldu. Çünkü size gösterebileceğim bir şey yok. Hani bugün zaten videoda da gördünüz. Siparişleri nasıl aldığımı falan göstermeye çalıştım. Ama hani elimde tek bir ekipman olduğu için sürekli size hem siparişi alıp hem telefondan onu onaylamamı falan bayağı zorlayacak beni. Bana şu anda tek telefondan hem sipariş alıp hem video çekip hem siparişi onaylamak, müşteriyle iletişime geçmek, müşteriye söyleyip işte video çekeceğim, sorun olur mu sizin için, hani söyleriz sıkıntı olmaz da hani uğraşmak falan bayağı sıkıntı oluyor. Ondan ötürü tek ekipmanla bu iş yapmak biraz zorluyor. İkinci bir ekipmanım olmadığı için bunu yapmakta zorlandığım için hani günlük boş zamanındaki vlog videolarını atmak istemedim yani.
Okul zamanı en azından hani okulu gösteririm. Gidip geldiğimi gösteririm. Böyle yeni yeni video edit yeteneklerimi geliştirmeyi falan denerim. Yani bu şekilde çalışırız. Ya bu şekilde yapmayı planlıyordum. Ama okul açılmadığı için bunu yapamadım. Okul neden açılmıyor bilmiyorum. Yani bize dediler ki Haziran'ın 1'inde açılacak. Yani üniversitenin sitesinde Haziran'ın 1'inde açılacağı yazıyordu. Ben alelacele geldim buraya Haziran'ın 1'inde açılacak diye. Aradan bir ay geçti. Hala açılmadı okul. Bilseydim gelmezdim yani. Çorum'da durur, para biriktirir, bir şeyler yapardım. Her hafta gittiğimizde haftaya açılacak, haftaya açılacak dediler. Sonra bir arkadaşın arkadaşı gitmiş okula. 22 Kasım'da açılacak dediler. Ben dün gidecektim. Buradaki insanların bağımsızlık günü olduğu için okul tatildeydi. Bugün de gidemedim. Ama yani 22 Kasım'da açılacağını hem o arkadaş onayladı hem de bir diğer arkadaş daha onayladı. Yani 22 Kasım'da açılacak diye umuyoruz. Olmadı gidip yine soracağım yani yarın falan, bilmiyorum artık hafta sonları açıklar mı? Yani demem o ki olaylar bu şekilde arkadaşlar. İşte dediğim gibi okul açılmadığı için günlük, haftalık videolar atamadım. Bilgilendirecek bir şey de kalmadı artık yani her başımdan geçen olayı anlattım. Artık ilerleyen zamanlarda hayatın gidişatına bağlı olarak yeni videolar atacağım. Aklımda bir planlar var. İşte %100 disiplinli bir hayata geçmeyi düşünüyorum. Bayağı zorlayacak. Yapabilir miyim bilmiyorum. Denemeden de bir karar vermek zor olur. Denemek de istiyorum. Bunları da hem bu şekilde videoya atmak istiyorum falan. Yani bayağı zorlayacak. Ama bilmiyorum, bakalım halledeceğiz bir şekilde. Bu arada üstümdeki tişörtü beğendiniz mi arkadaşlar? İkinci elciden aldım. Tertemiz, hiçbir sorun yok. Yıkadım. Yıkadım güzelce, mis gibi. Hiçbir sorun olmadı. Ya burada da ikinci el dükkanları var. İkinci el dükkanlarından güzel şeyler alabilirsiniz. Ben mont falan gördüm. Daha almayacağım daha mont. O şekilde yani. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olup arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum atmayı, kalp atmayı, bildirimleri açmayı, onu yapmayı, bunu yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.